Buraya sakladım baba.
Bana olan nefretin yüzünden kendini de yakacaksın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Tozlu Yaka dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Analizimiz ve tüm detaylar videomuzda. Tozlu Yaka dizimizi seviyor ve hiç bitmesini istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Tozlu Yaka dizimizin yeni bölümünde Derya'nın yaralanması Önder'i çok üzecektir. Önder bu süreçte Derya'nın yanında olacaktır. Bu durum Nesrin'in sinirlerini bozacak ve Önder'in Derya'ya olan ilgisini bitirmek için elinden geleni yapacaktır. Osman ise yaptıklarından dolayı sonradan pişman olacak ve Derya'dan özür dileyecektir. Bulunan kamera görüntüleriyle hapisten çıkan Kenan artık Berk yerine Ali'ye evlat olarak daha çok benimseyecektir. Ali ise Vefa'nın katilinin başkası olduğunu anlayacaktır. Diğer taraftan Cemre ve Ali'nin ilişkisi bir süre devam etse de bu durum çok uzun sürmeyecektir. Çünkü Ali Vefa'nın hayaliyle karşı karşıya kalmaya devam edecek. Bu sevgililik olayına kendini daha da fazla kaptırmayacaktır. Şimdilik analizimizin sonuna geldik arkadaşlar. Peki yeni bölüm hakkında sizin düşünceleriniz nelerdir? Sizce yeni bölümde neler olacak? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Ayrıca Tozlu Yaka dizimizde en sevdiğiniz karakterleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım en çok kim seviliyor? Yepyeni bir videoda buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.